Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ev yenileme simülatörü oynuyoruz. Sesim az gelirse kusura bakmayın çünkü gece olduğundan dolayı çok konuşamam. Lütfen kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Hemen şu evi temizleyelim. Bu arada bayağıdır video gelmiyor, kusura bakmayın. Bir yandan şuraları temizleyeyim. Ee, kusura bakmayın, biraz hastaydım, internet falan gitti, ondan dolayı sıkıntılar vardı. Şuraları hemen toplayayım. Hop. Buraya anladım he. Şuraları petek takacağız sanırım. Bunu mu taksam, ucuz takalım bence. <laughs> Hemen bağlayalım bunu. Bağladım. Hmm. Bu arada beş like'dan sonra serinin devamı gelecek. Yorumlara e, devamı gelsin mi onu da yazabilirsiniz. Hemen şunu yapalım. Bu arada bilgisayardan çekiyorum bu videoyu, belli olmuştur zaten. Sesim geliyorsa inşallah, şu anda gelmiyor gibi. Şu oyunun sesini kısayım. Muhtemelen size oyunun sesi kısıt. Hem acaba nereden kesiliyor bu oyunun sesi? Hmm. Bu anlamıyorum. Bu mu? Neyse. Ya sonra bakarım ya. Zaten size muhtemelen şu anda ses gelmeyecek. Sonra da seslendiriyorumdur muhtemelen. Hemen şuraları silelim. Hızlıca bitirelim. Oğlum şu ses he, birazdan bir daha bakacağım ya. Hemen silelim, sil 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 hadi. Ya durun arkadaşlar, ben sesi kapatıp geldim. Hemen şunu şöyle kısalım. Açalım biraz.
Çok az açtım. Arada bir şenlik olsun diye. Hemen buraları silelim. Hop. Hemenin basmaz yeah. Koltuğa sıçmışlar. Tamam. Hop. Tam bunları sildim. Şimdi elle geçiyorum. Bu masayı alıyorum. Önce bu masa şöyle dursa.
Bunu da şöyle yaparsam. Bu arada beş like sonra devamını çekeceğim. Bunun Vazomuzu da buraya koyalım. beş like sonra yeni bölümü geliyor. Hemen anında gelir. İnşallah. Dur ya. Sinirimi bozdu. Tam dursun. Ha. Televizyon niye yamuk? Ha, bu komodin de yamuk. Ha. Buraya oturacak, izleyecek. Vazomuzu ya da buraya koyalım. Yorumlarda puanlayın bu arada. Ee, bu yapıcı. Şu an yaptığım evi puanlayın. Yorumlarda. Hop. Pembe odada ne yapılabilir acaba? Düşünüyorum. Aklıma kötü şeyler geliyor. Ama tatlı duruyor neyse burası. Bunu şöyle düzeltelim. Yatak okey. Tamam. Buraya yine şey. Oo, oh my god. Buranın hali ne? Tamam, yeniliyoruz her şeyi. Tamam. Bunu şöyle koyalım. Bitti ya. Bitti evet. Evimiz böyle oldu. İlk evimiz. Puanlayın. Hop. Bitti. Ofise dönüyorum. Hemen. Bu arada belki canlı yayın da açabilirim. Bu videolar için. Bakalım. Tamam, yeni görev gelmeli. Ha. Evet, ben geliyorum hemen. Arkadaşlar öbür evi yaptık. Şimdi garajı yapacağız. Bu arada sessiz konuşuyorum. Saat geç olduğundan dolayı. Hemen bakalım. Öyle bir şey yapmayacağım. Yapmayacağız zaten. Hop hemen şu kartonları falan alalım. Hop. Elim hızlıdır. Bakalım bunları da alalım. Bunları da. Sanki biraz hızlı bitti. Hop. Çürümüş artık. Tamam. Şimdi iki ile buraları sileceğiz. Uzun sürecek yahu.
Neyse silelim. Ben silip geliyorum arkadaşlar siz ya da editte şey yaparım ya, hızlandırırım. Oldu. Tam tam izledim. Taşıt. Böyle. Arkadaşlar bitirdik garajın şeyini. Şimdi fotoğraf çekmeliyim siz. Oha oha. Yes yes yes. Bu ne? Çok çekmişiz kardeşim. Hop. Şöyle. Hemen bunları şey yapalım. Bunlar neymiş? Lan. Ana. Ya. Tövbe tövbe tövbe. Ee, yanlış yerlere girdim. Hadi bu da ana olsun. Uf, on numara beş. İçinde de yok hiçbir şey. Tamam ya, bitti sanırım. Değil mi arkadaşlar? Bitti bitti. Hadi görüşürüz. Bunu içeriye taşıyacağız. Beyler bayanlar arkadaşlar birazdan bitireceğim videoyu. Hatta bu ilk bakış videosu olsun. Hep görüşürüz arkadaşlar. beş like'dan sonra yeni video gelecek. Yorumlara gelsin yazarsanız video gelecek. Hadi bay bay.